Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar diyelim. Saat sabah 7'yi 10 geçiyor. Kocaeli yarışları bayağı geri kaldı. Zaten bizim izlenme oranımızın 400'lerde, 450'lerde kalmasının sebebi benim videolarımı hep geç atmam. Öyle denk geliyor. Çocukların derslerinden dolayı bilgisayarı onlara bırakıyorum. Gece saat 1'den 2'den sonra alıyorum bilgisayarı. Biraz da zamanımızı aldığı için genelde sabahta çocukları okula gönder falan diye ara veriyoruz. Geç saate kalabiliyoruz. Bu arada Onur abi Face ismi istemişsin. Yorumlara yazdım ama bulamadım mı, yorumumu görmedim bilmiyorum. Video ile ulaşayım sana en iyisi. Yorumu Face istediğin yorumun altında Face ismimi verdim yani. Cümleyi de kuramadım. Evet, abone olup beğendiysek beğenilerde hala sıkıntımız var. Yani 50-55 beğenide kalıyoruz. 450 izlenmede yani %10'luk bir beğenme oranı denk geliyor. Yoruma, beğeniye özen gösterelim. İşte bu şekilde kanalı biraz daha ön plana çıkartalım. Kocaeli'de birinci koşu 17.15'te start alacak. Burada şart 4, 4 yaş Araplar 1500 metre kum pistte koşulacak. 3 numara Fırtına buranın en kaliteli safkan olmasına rağmen son koşuda 2400'den geliyordu. Evet, 2400'den geldiği için bende bir soru işareti oluşturdu. 2400'den 1500'e dönmesi zor olacaktır. Ben burada 2 numara Uzun Mehmet. Adem Aslan'la ilk kez deklar olmuş. 2 numara Uzun Mehmet'e biraz daha yakınım açıkçası. Hatta burada her zaman dediğim gibi ilk altılıya fazla umursamayanlar, zevkini oynayanlar alternatif olarak da değerlendirebilirler. Rakipleri tabii ki 3 numara Fırtına, 1 numara Oğlum Yaman. Bunlar rakibi olur görüşündeyim. Yine tuttuğunuz atlar varsa burada şans verebilirsiniz. Koşu kazanma karakterleri çok çok zayıf olan bir grup. Herhangi bir sürpriz gelme olasılığı da mevcut. Ben 2 numara Uzun Mehmet'e biraz daha yakınım. İkinci koşu şartlı 5, 4 yukarı Araplar 1900 metre kum pistte koşulacak. 6 numara Korkmaz Efe. Benim bugün tekim burada. Bir aksilik olmazsa geçileceğini düşünmüyorum. Korkmaz Efe'yi burada tek olarak öneriyorum. İkili oynayacak olanlar varsa 2 numara Erdoğdu çalışmalarında biraz bir şeyler gösteriyordu. Denenebilir. Evet, 3. koşu handikap 15. 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kum pistte. Normalde 1 numaralı Hefe de Efes'e ben koşu kazanmayı da öğrenmesinden dolayı biraz daha yakın konumdayım. Son koşusunu kazandı. Ben de tereddüt bırakmıştı ama orada yanında rakip önermiştik. Bugün koşu kazanmayı öğrendiğini gördük. Bir numara Hefe de Efes'e daha yakınım burada. Son koşusunda ilk kez kuma çıktı. Kaçarak kazandı. 5 numaralı Alucard bir sürprize daha imza atabilir. Hafif kilosuyla 51,5 kiloyla bir sürprize daha imza atabilir. Ekürler 2 numaralı You Are The Man, Fatır Ferit ekürleri ve Jesse Affetmez. Hatta Sauron burayı kapatmaya kadar gidebiliriz. 1 numara alternatif olur. Aksi takdirde 5-2 3-6 kapatmaya kadar gider. Sürprize de müsait olan bir koşu. Evet, dördüncü koşu işte asıl bizi ilgilendiren ikinci altılı kısmı. Ben ilk altıları fazlaca önemsemiyorum aslında. Maiden dişilere ait 3 yaşlı Araplar 1500 metre kum pistte koşulacak. Burada öncelikle 3 numaralı Armağan Hanım. Hoşuma giden safkan. Bunun dışında 11 numaralı Sefir'in Kızı ve 6 numaralı Cari. Burada hoşuma giden safkanlar 3, 11, 6 benim sıralamam. Kazancı 280 bin lirayı geçmiş 1 numaralı Aşk Rüya. Bu sefer ikilileri deneyelim. Geri planda çıkacak. Çalışmalarında biraz daha kendini geliştirmiş gördüm. Çalışmalarda ikililer denenebilir çünkü yarın AGF'de de geride kalacaktır muhtemelen bu safkan. <coughs> Pardon. Hala hastalığı atamadık üstümüzden. Evet, 5. koşu handikap 15 3 yaşlı Araplar 1500 metre kum pistte koşulacak. 6 numara Kocaoğul. Mehmet Salih Çelik'le ilk kez lekler olmuş. Çalışmalarını çok beğendim. Çok sağlıklı gördüm ben bu safkanı. Bunun yanında 8 numaralı Ardahan. Önlerde boş kalacak bu safkan. Metin Ahmet ile ilk kez lekler olacak bu da. Önlerde boş kalacak. Son ikinci de güzeldi. 8 numaralı Ardahan'ı da öneriyorum. 1 numaralı Pişman Ağa ve 2 numaralı Gürobası burada kalitesiyle daha sonra şans bulan safkanlar ve 3 numaralı Demir Adam'a da bir şans verelim. 6-8 öncelikli 1-2-3 daha sonra buradaki sıralamamız. Burada sürprizlerimiz son ayaklara doğru gelecek. İlk ayaklarda pek sürpriz çıkartamadım açıkçası. Arıyorum, sürpriz arıyorum ama illa ki bir şey görmem lazım. Evet, 6. koşu handikap 16, 3 yukarı İngilizler 2000 metre kum pistte. Yani atta bir şey göremeyince de illa sürpriz vermek için de bir at verilmez yani öyle bir şeyimiz yok. 5 numara Robin Ippayr. Son koşusunda ben bu safkanı önermiştim. Beni de yanıltmadı. Koşuyu kazandı. Güzel de bir koşu kazandı. Ben yine ilk sıradan bu şansı bu safkana vereceğim. Bunun dışında 1 numaralı Forever Justin, 3 numaralı Overclose, 4 numaralı Max, 6 numaralı Violent King burada şanslı olabilecek. Diğer safkanlar 5 öncelikli, 1, 3, 4, 6 daha sonra. Evet, 7. koşu kısa vade 6 3 yukarı İngilizler 1200 metre kum pistte koşulacak. Yani Akıncı ve diğerleri diye ayırdığım bir koşu aslında burası. Akıncı'nın hata yapması durumunda burası çarşı karışabilir diyebiliriz. Her ne kadar Galatasaraylı da olsak çok şükür. Ali Palabıyık sağ olsun doğradı bizi bugün. Yine de çarşı karışabilir burada. Bir numara Akıncı'ya biraz daha yakınım. Son koşusunu kazanan, kaçarak kazanan 4 numaralı You Are The Best burada şanslı olabilir. 2 numaralı Oprah'da bu iki safkan birbirini bozar gerçi ön tarafta ama Diğer bir şanslı safkan. Yani Power Simer, Utkucuk, bunların hepsinin geliri var ama ben 1 numaralı Akıncı'ya biraz daha yakınım. Tuttuğum safkan varsa yanına ekleyebilirsiniz. Evet, 8. koşu Maiden dişlere ait 3 yaşlı Araplar 1500 metre kum pistte koşulacak. 12 numaralı Ulu Umay. Burada bu arkadaşın ismini bilmiyorum, bakacağım. Mehmet Gökhan Sezgin, yanlış söylemeyelim. Mehmet Gökhan Sezgin'le 12 numaralı Ulu Umay bugün burada ilk şansı tanıdığım safkan. Bunun dışında 1 numaralı Acem Rüzgarı Sercan Tırpan'la start alacak. İlk koşusunu çimde koştu. 8.lik yaptı ama Uçanoğlu kuma daha iyi giden bir orijin. Baba annenin de kardeşlerden, anne kardeşlerinden de kuma gidenler var. Acem Rüzgarı çalışmanın da sağlıklı görüntüsüyle ben ikinci şansı veriyorum. Bunun dışında 4 numaralı SS Ateşi diğer bir şanslı safkan İsmail Dinar'la. 3 numara Çakıl'da ben şablon dışı bıraktım ama yer olanlar ekleyebilirler. Ben de 12, 1, 4. Kocaeli program çok hoşuma gitmedi ama işte burada benim iki tane sürprizim var. Bu iki sürprizden bir şeyler bekliyorum bugün. 9. koşu şartlı 19. 3 yaşlı İngilizler 1700 metre kum pistte. Önce favorilerimizi sayalım. 2 numaralı Grand Dawn ve 4 numaralı Victory Warrior. Bunları ben mutlaka kuponda bulundurmak zorundayız. 9 numara Tetragon. Ben bu atı önermekten vazgeçmeyeceğim kazandırana kadar. Tetragon benim takip atım. Bunun yanında 14 numaralı Silistre. İlk koşusunu çimde koştu bu safkanda. İşlemedi. 75 gün ara verildi. Şimdi kuma getiriliyor. Ben kumda işlerse başarılı olabileceğini düşünüyorum bu safkandan. Beklentilerim çok yüksek bu safkandan. Ve 15 numaralı El Avion. Metin Ahmedi ile ilk koşusundaki sonunculuğunu aldanmayalım bu safkanın. Şurada baktığımız zaman çok sağlam bir grupla koştu. Sensei ile arka arkaya girmişler o gün. Yani Göktuğ Efe, American Storm falan da o gün o koşudaymış. Yani şu koşusuna aldanmayalım. 15 numaralı El Avion'a da ikililerde hatta şablonda dahi yer verelim. 2, 4, 9, 14, 15 benim buradaki sıralamam. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol şanslar, hayırlı geceler diliyorum.